Evet, merhabalar. Bugünkü konumuzun başlığı kitap okumak, okumak ve bilmek üzerine olacak. Bence açmamız gereken en büyük başlıklardan bir tanesi ben kimim? Bu soruya vereceğiniz cevap aslında sizin hayattaki ihtiyaçlarınız ve isteklerinizin cevabı olacaktır. Ve her insanın okumaya olan hem ihtiyacı hem de isteği aynı olmak zorunda değil. Ayırması gereken zaman da aynı olmak zorunda olmayacaktır. Abraham Maslow'un ihtiyaçlar piramidine bakalım. Abraham Maslow'un ihtiyaçlar piramidinde en alt ve en önemli kısım fizyolojik kısım. Fizyolojik ihtiyaçlarımız. Barınma, beslenme, dinlenme ve giyinme. Ondan sonra güvenlik geliyor. Finansal özgürlük gibi, sağlık gibi, kişisel güvenliğimiz gibi. Diğer kısım sevgi ve aidiyet. Aile, arkadaşlık ve işte samimiyet gibi. Daha sonra saygınlık, işte bağımsızlık, statü ve itibar. Ve daha sonrasında da kendini gerçekleştirme, başarma hissi gibi. Sanayi devrinden sonra beden gücüne çok da ihtiyaç kalmadı. Ve günümüzün teknoloji toplumundaysa insanın kendini gerçekleştirme gibi bir kafa yapısına girmesi çok daha olağan bir hale geldi. Çünkü insan fizyolojik ihtiyaçlarını, tüm insanlık tarihini bir kenara bırakıyorum. Bundan 200 yıl öncesine bile bakarsanız eğer çok daha iyi ve sağlıklı bir şekilde yerine getirebiliyor. Bunu yerine getirebilen insan hayvanlıktan çıkmaya başlıyor. Barınma, beslenme, dinlenme, giyinme ile hayatını yaşayan bir insanın, bu şekilde bir ömür süren bir insanın hayatta kitap okumak gibi, bilgi gibi, entelektüel zevk ve hazlar gibi ihtiyaçlarının olmaması, bunlara zaman ayıramaması oldukça doğaldı. Ama bilgiden mahrum olan insan günümüz toplumunda alt sınıf insan haline gelmeye başlıyor. Evet, az önce nelerden bahsetmiştik? Temel ihtiyaçlarını yerine getiren insan daha sonrasında mağaradan çıkmaya başlıyor. Günümüz toplumunda kolektif hafızanın bizlere öğrettiğini, kişisel zevkler, hazları yerine getirme, uygulama gibi aslında ihtiyaçlarımız oluştu. Maslow aslında bunu çok temel bir şekilde anlatıyor. Şimdi peki kitap nedir? Kitap bilgidir. Bilgi nedir? Bilgi güçtür. Bugün gücün çok farklı göstergeleri vardır. Kimisi için paradır, kimisi için kastır, kimisi için bilgidir, kimisi için çevredir.
Ama insanın gücü olan ihtiyacı, gücü olan isteği diğer canlılardan ayıran ve kendisini değerli bir varlık gibi hissetmesini sağlayan en önemli yapı taşlarından birisidir. Bilgiyi edinme kaynakları. Kendi çocukluğumdan örnek vereyim. Ben 2010'larda olması lazım ya da 2000, tabii 2010, 2010, 2009 belki oralar olabilir. Bizim evimize koca koca ansiklopediler geldi. Tabii internetin yeni yeni yayıldığı ve bizim evimizde olmadığı zamanlar. İşte bizim evimize koca koca kitaplar geldi. Ansiklopediler. İşte ben bir şey araştırdığım zaman, bir ödev yapacağım zaman bunu kullanacaktım. Bilgiye oradan erişmek zorundaydım. Aslında internete yazsam çok çabuk çıkacak bir şey. Mesela hemen yazalım. Ördek. Benim önüme şu an belki de milyonlarca ördek fotoğrafı çıkacak. Ben o ansiklopedinin içerisindeki ördek kitabına muhtaçtım. Peki bu o kitabın değersiz olduğu anlamına mı geliyordu? Bunu tartışalım. Kitap okumak günümüz toplumunda bırakın daha az değerli olmayı, çok daha fazla değer kazanan bir hale geldi. Bunun en temel sebebi sosyal çöplük diyelim. Bununla birlikte bilginin yalanlanılabilirliği, bilginin yanlış ve bile isteye yanlış üretilebilirliği ve bilginin güvenilmez bir hale gelmiş olması. Günümüz toplumunda maalesef özellikle 2004 yılında Facebook'un kurulması ve popülerliğinin tahminimce Instagram'la birlikte çok daha artıyor. 2010'lu yıllardan bu yana süre gelen bir çürümenin en büyük sac ayaklarından birisinin de sosyal medyanın olduğunu düşünmekle beraber insan beynini ne kadar ambale hale getirdiğini size anlatmaya çalışacağım. Şöyle diyeyim, ambale olmak insan beyninin çok fazla kullanımıyla birlikte kullanılamayacak hale gelmesi demek. Davranışsal sinir bilimci Kyra Bobinet'in Unstoppable Brain, yani Durdurulamaz Beyin kitabından bir alıntı okuyacağım. Beynimizin merkezine doğru habenula denilen bir bölge vardır. Habenula, beynin motivasyon ve karar verme süreçlerini düzenleyen, dopamin salınımını baskılayan bir bölgedir ve negatif bir olasılık algıladığında aktifleşir. Sürekli ekran kaydırma alışkanlığı beynin dopamin seviyesinde küçük ama sürekli artışlara neden olur. Bu durum dopamin sistemini yorar. Habenula daha büyük hedeflere ulaşmak için gereken motivasyonu kaybeder ve bu küçük ödüllerle bağımlı hale gelir. Bu tür bir alışkanlık dikkati sürdürme becerisini zayıflatır, zihinsel sisi artırır ve insanların üretkenliğini düşürür. Bu durumda insanlar çevrelerindeki diğer insanlarla bağ kurmak yerine ekranlara odaklanarak yalnızlaşabilir.
Şimdi aslında burada verdiği örneği işte insanların işte yalnızlaşması ya da dopamine kolay ulaşmasının o insan beynine verdiği zarardan bahsediyor. Ancak kitap okuma konusunda da bunu net bir şekilde değerlendirebiliriz. İşte insan beyninin bu habenula bölgesinin giderek zayıflaması, giderek daha aç hale gelmesi insan beyninin işte ambale olmasına, sürekli çalışmasına ve yorulmasına sebebiyet veriyor. Ve gerçekleştirebildiği kapasitesini artık gerçekleştiremez hale gelmekte. İnsan beynini günümüz sosyal medya platformları yorar hale gelmekte. Kendinize bir sorun bakalım. Siz en son ne zaman bir gün boyunca işte ekran süreniz günde 2 saate indi? İnmedi. Saatlerce, saatlerce sosyal medyada gezinen bir insansınız. Sosyal medya bağımlısısınız. Ve bu günümüz toplumunun insanlığa getirmiş olduğu bir hastalık. Bu yüzden de bu problemi daha tanı olarak koymadığımız için buna bir cevabımız da yok. Ve bu kendisini gerçekleştirememe durumunu bu sosyal medya platformlarına olan bağımlılığının etki ettiğini düşünüyorum. Okumanın uzun bir süreç olduğunu ve bilgiyi zamanla ve adapte ede ede insan beynine yavaş yavaş öğrete öğrete ve uzun süre kalıcı hale getirerek öğretme hali insan beyninin günümüz yaşantısında maalesef yapamadığı, yapamayacağı bir şey haline gelmeye başlıyor. Özellikle yapay zekanın ortaya çıkmasıyla birlikte kitap okumak bir yana dursun. Instagram ve TikTok'ta bu <laughs> günümüzde 2x izleme çılgınlığı geldi. İşte önce shorts geldi, işte bir dakikalık videolar. Daha sonrasında 2x geldi. Ona bile insan katlanamaz hale geliyor. Yani bir kendinize sorun. Ben bir videoyu sıkılmadan izleyebiliyor muyum? İşte bu sıkılma haliniz aslında çok büyük bir problem. Yapabileceğiniz en büyük şeylerden bir tanesi de bu konuda sağıltım. Bu sağıltım edebi sağıltım olabilir. Bu sağıltım felsefi sağıltım olabilir. Tarihi sağıltım olabilir. Kısaca işte terapi diyebiliriz bu sağıltıma. Şimdi bu kitap okumanın aslında klasik işte bilgi sahibi ol, oku, öğren gibi sloganlarla bir video hazırlamayı kesinlikle düşünmüyorum.
Çünkü bilgiye erişim açısından bakıldığında gerçekten kitap okumak insanı yavaşlatan da bir durum. Ancak notlarımda evet yazmışım. Araştırmalardan en hoşuma gidenlerden bir tanesi zekayı, özellikle yaşlı insanları da zeka gerilemesini yavaşlattı. Tabii ki düşüremez ya da engelleyemez ama yavaşlattı ve bilişsel becerileri daha uzun süre kullanılabilir, sürdürülebilir hale getirdiği gözlemleniyor uzun vadede. Peki soruyorum, uzun vadede sosyal medyanın insan beynine, insan bilişsel hareketlerine, insan zekasına olan etkisi sizce ne durumda olacak? Kesinlikle eğimli bir şekilde ama yavaş yavaş değil, bu şekilde bir çakılma haline getirecek. İnsan beynini ambale hale getirecek. Bu ambale hale getirmeyi şöyle bir örnekle daha anlaşılabilir hale getirebileceğimize inanıyorum. Vücut geliştirme sporunda insan vücudu ağırlık kaldırır ve zamanla işte kasları gelişir, değil mi? Kası geliştiren şey çalıştığı esna değil. Çalışır, yemek yer, uyur ve o yemek yiyip besin aldığında ve kaslarını dinlendirdiği esnada o süre zarfında insanın kasları gelişir ve büyür. Bir insan sürekli bir şekilde ağırlık kaldırırsa ne olur peki? İnsanın kasları erir. İşte insan beyninin de kaslarla çok bağlantılı olduğu bir aşikar. İnsan beyni de sürekli bir şeye maruz kaldığı an afallamaya başlar. Ve bu afallama halini engellemenin en temel yollarından birisi uzun süreli odak halini insan beynine kesinlikle geri getirmek olacaktır. Özellikle Z kuşağı, ki ben de dahilim, ve alfa kuşağı. Bu iki kuşak gelecekte bence çok karanlık bir gelecek bekliyor bu kuşağı. Bu insanlar hafıza açısından, öğrenebilme açısından kesinlikle diğer kuşaklara nazaran çok daha zayıflar. Ve bu zayıflığı örtmenin en temel yollarından bir tanesi insan beynine bir bilgiyi uzun süreli vermek. Kısa süreli edinilen bilginin akıp gideceği, akılda durmayacağı aşikar. <clears throat> Şimdi gelelim bir diğer konuya. Okumanın ne kadar zor ve zahmetli olduğu yanılgısına. Bunu internette gördüm. Çok da hoşuma gitti. Ben de videomu eklemek istedim. Günde 10 dakikalık bir okuma oldukça az. Ve işte 10 dakika, 15 dakika, 20 dakika okuma hızınıza göre değişebilir. 250 sayfalık bir kitaptan ortalama alırsak Ki bu da pek çok kişi için oldukça fazla bir sayfa sayısı da olabilir. Yılda 14-15 kitap yapar. Yılda 14-15 kitap oldukça okunabilir bir kitap sayısı. Bu yüzden kitap okumanın oldukça zaman kaybı olduğu, aslında işte ambale olmuş bir beynin ve bir şeye 5 dakikadan fazla vakit ayıramayan bir beynin söyleyebileceği bir şey bence. Okumanın neler kaybettirdiğinden bahsedelim. Okumanın ruha ve insan beynine iyi geldiği yine pek çok araştırmayla sabitlenmiş. Okumayı seven insanın okumanın yanında araştırmayı da seveceği bir diğer husus. Çünkü okumanın insana kattığı, özellikle her gün okumanın, işte her gün 10 sayfa okumanın insana disiplin kazandırdığı bir gerçek. Okuyan insanın özellikle daha önce de bahsettik, yaşlandığında bilişsel ve zihinsel hareketliliğinin azalma oranının yavaşladığı araştırmalarla sabit bir gerçek. Okuyan bir insanın, bu benim en sevdiğim madde. Okuyan bir insanın neler kazanacağıyla ilgili. İşte okuyan bir insan bir ustanın birikimini ucuz yollu olarak satın almakta. Kitap günümüz toplumunda özellikle çok çok ucuz bir halde. Bir Burger King menüsü fiyatına bir hayatın tecrübelerini satın alabilmek. Bu yüzden çok kıymetli kitap. Bir diğer madde okumanın çok az olduğu bir toplumda bilginizi, okuduğunuzu satabilecek hale geliyorsunuz. Ve bu satabilme işte belki YouTube'dan olabilir, belki diğer platformlardan olabilir. Bir diğer madde genel kültür seviyeniz, sosyal statünüzün artacağı bir gerçek. Bilginin günümüz toplumunda hak ettiği değeri kesinlikle gördüğünü düşünüyorum. Bilgili insan el üstünde tutulur. Eşit gördüğüm bir güç istenci var. Bilginin güçle doğru orantılı olduğunu düşünüyorum. Ve bu sebeple insanın gücü olan isteğinin bilgiyle eş orantılı gidebileceğini, bilgisini değere dönüştürebileceği ortamlarda bulunduğu sürece bilgisinin statü kazandıracağı bir gerçek. Neler okumalıyız? Bir insan ömrünün algılayamayacağı, işte para kazandığınız mesleğin size kazandıramayacağı bilgilerin öğrenilebileceği kitapları okumak bence en faydalı okuma çeşididir, okuma metodudur. Mesela tarihi kitaplar. Siz tarih açısından uzman olmayabilirsiniz. Ama örneğin elinizde böyle bir Sorularla Osmanlı İmparatorluğu kitabınız vardır. Örnek veriyorum. İkinci Süleyman'ın culusundan sonra İstanbul'da nasıl bir kargaşa meydana geldi? Ya da Haçlıların İnebahtı'daki üstünlüklerinin sebebi neydi? Diyelim ki Das Kapital. Burada ideolojilerden bahsetmiyorum. Eğer siz bu kitabı okumazsanız komünizmin ne olduğunu anlamayacaksınız.
Ya da diyelim ki elinizde Emile Zola'nın Germinal'i. Bu kitabı okumazsanız eğer, bu kitabın mesela yazarı işte 16. yüzyıl olması lazım. Fransa'sında maden işçilerinin yaşadığı hayat hikayesini anlatan bir işte eser yazıyor. Eğer siz işçi sınıfının neden isyan ettiğini, işte hakikaten belli bir dönem zorluklar yaşadıklarını ve haklarını kendileri savaşarak kazandığını anlamayacaksınız. Çünkü bu bir kurmaca eser olabilir. Ancak Emile Zola o dönemin maden işçileriyle birebir konuşarak, onların yaşadıklarıyla ilgili birebir bilgi sahibi olarak bu eseri yazıyor. Değil mi? Çok ağır. Yani bu eserin okunması işte bir edebiyat eseri değil mi? Edebiyat okumak boş bir şey mi? Hayır. Empati duygunuzun gelişmesine de katkı sağlayacak bir kurmacadır edebiyat. Mesela empati duygusundan yoksun insanlar günümüz toplumunda ne kadar zararlı değil mi? Çocuk yaştan empati duygusunun gelişebileceği kitapları okutursak biz bu insanlara ne olur? Daha iyi, daha aydın bir toplum sınıfı yaratabiliriz. Kitap okumak bu açıdan bakıldığında toplumsal da bir sağaltımdır. Kitap okumanın sadece işte zamanla örtüşleştirildiği bir toplumda, işte hız toplumunda insanın da bir değeri, bir kıymeti kalmıyor. Bu değerlerin, bu kıymetlerin zamanla, parayla örtüşleştirildiği bir gelecek bizi bekliyorsa eğer, vah benim geleceğime. Her neyse, bence olayın özünü çok net anlattım diye düşünüyorum. Kitap okumak evet hayatımızdan yavaş yavaş çıkıyor olabilir ama tamamen çıkması demek insanın korkunç ve geri dönülemez bir çağa geçmesi ve bu hız toplumuna ayak uyduramaması, bu teknoloji çağında insanın yerini alacak malzemelerle birlikte insana gerek kalmaması ve insanlığın yok oluşu demektir. Videoyu burada bitireceğim. Daha fazla ne söylenilebilir bilmiyorum. O yüzden mümkün mertebe kitap <laughs> okumanızı tavsiye ediyorum. İnsan olmak böyle bir şey. Bunun kıymetini bilmeliyiz. Kitapla kalın ve sağlıkla kalın diyorum. Tekrardan esenlikler diliyorum.